Bismillahirrahmanirrahim. Ebihi nesta'in. Selamun aleyküm kıymetli kardeşlerim. Kafirun suresi dördüncü ayetini avamil olarak muzakere yapacağız. Muzakere yaptığımız kelime abettüm. Fiil mazi bina malum cem müzekker muhataptır. Muzakere geçmeden önce terkibini görelim. Bu terkip okumayı da alışalım istiyorum. Avamilde başlayınca gelişeceğiniz inşallah. Burada mesela dikkat edin. Ene kelimesini ne, şey, ene kelimesi nefi de demiş. La nefi içindir. O kadar. Dikkat edin. Abidun haberdir. Abidun o zaman ene müpteda olacak. Dikkat et. Abidun ismi faildir. Dikkat et. Haber olduğuna göre ene müpteda, abidun haber oluyor. Ma nedir? Mef'ulü bih. O zaman ismi fail mef'ulü bih'te amel etmiş. Mef'ul, fiil gibi amel ediyor zaten. Burada ma ellezi manasındadır. Abede fiil tüm faildir cümlesi cümle olarak ma'nın sılasıdır. Bu kadar. Şimdi burada kardeşlerimize anlayacağımız şu. Mümkünse kağıtla yazın, kağıda yazın, bunları yazarak anlatın. Eğer bu mümkün değilse mutlaka ses kaydı yapın. Sonra da müzakereni devam ettirin. Aşağıdaki soruların cevabını vermemiz lazım. Abettüm isim fiil harften hangisidir? Fiil mazi, bina malum, cem müzekker muhatap dediğimiz için fiildir. Tam mı nakıs mı? E, biliyorsunuz avam, şey, fiiller iki kısımdır. Kâne, sara, mazale, madame, leysedir. Bunların dışında kalan tam fiildir. Tam fiildir. Şimdi nasıl yapacağız? Amil olarak bakıyoruz. Fiil, e, abettüm fiili mazi e, tam ve malum bir fiil olduğu için fail alacak. Fiil mazi son aldığı kişi öznekleriyle e, biliniyordu. Burada da e, müfret, müzekker, gayb ve gaybin dışında olanlar ne oldu? Buradaki tüm fiili amel etmiştir. Amel etmiştir. Mazidir. Peki mamul yönü var mıdır? Amel yönü gördük. Mamul yönü nedir? Harf, mazi, emirler mebnidir. Hiçbir amilden, hiçbir amil bunların lafızında etki yapmaz. Bundan dolayı mamul ve irab yönü yoktur. Yani mamul olmuyorlar. Mamul olmadıkları için irab yönü olmaz. Bu kadar.